Programın ilk bölümünde her cuma olduğu gibi konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Kendisiyle kriz ve risk yönetiminin psikolojisini konuşacağız. Programın ikinci bölümünde ise diyetisyen Derya Zümbülcen konuğumuz olacak. Fermente ürünlerin sağlığımız açısından önemini konuşacağız. Hazırsanız AİLECE başlıyor.
AİLECE hafta içi her gün on haberlerinin ardından T R T Radyo bir'de sizinle.
Nevzat Tarhan'la Hayata Dair.
Her cuma olduğu gibi bugün de ilk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Kendisiyle bugün kriz ve risk yönetiminin psikolojisini konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Tarhan, günaydın.
Günaydın e, Giray Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. E, kriz ve risk yönetimini konuşalım istedik bugün de.
Evet,
Özellikle aileden başlayalım, toplumun temel taşı. Aile içinde krize sebep olabilecek durumlar neler oluyor genelde Sayın Tarhan?
tabii. Krizden e, önce tabii aile içerisindeki kriz, e, sosyal kriz, doğal afet vesaire gibi konular girmeden önce e, krizle ilgili ne anladığımız çok önemli. Yani kriz e, insanın böyle e, alışılmış düzenini bozan, dengeleri bozan durumlara genellikle kriz, kriz diyoruz. Bu psikolojik olarak da olabilir. Rutinini bozan bütün olaylar, problem çözmekte zorlandığı bütün olaylar birer kriz gibi oluyor. E, kriz, krizlerde olumlu yönü var, bir de olumsuz yönü var krizlerin. İşte iki yönlüdür krizler.
Hı hı.
Böyle durumlarda o kriz durumunda e, krizle ilgili öncüller vardır. O öncülleri görmek çok önemli. E, ve krizle ilgili kriz planının olup olmaması önemli. Herhangi bir kriz olursa ne yapacağıyla ilgili kişinin önceden hazırlıklı olup eğitiminin olup olmaması önemli. Krizler şuna benzer. Hayat bir zincire benzerse o zincirin gerildiği zaman zincir en güçlü yeri, o zincirin en kuvvetli yeri en zayıf halkasıdır. Oradan kırılır. E, krizlerde de genellikle kırılmalar, dağılmalar, bozulmalar en zayıf halkadan olur. Kişi bunu önceden bilir, onunla ilgili önlem alırsa krize karşı hazırlıklı olur. Krizi de daha kolay, daha rahat yönetir. Yani krizdeki en önemli şey kişinin ne yapacağını bilmemesi duygusudur.
Krizde. O kontrolü kaybetme duygusu yaşamasıdır kişinin.
Evet.
Yani normal bir arabayla giderken mesela bir süratle gidiyorsunuz arabayla, yüz elli ile gidiyorsunuz. Direksiyonu hakimiyeti kaybederseniz ne hissedersiniz? Ciddi bir panik hissedilir. İşte kriz anında kişi de böyle bir ruh hali yapıyor. Sizin sorunuza gelirsek ailedeki krizlerde benzer bir durum, o durum bunun içinde geçerli. Ailede bir krizlerde mesela çocuk eve gelmedi diyelim. Yani eşiyle ilgili bir dedikodu duydu diyelim kişiler. Böyle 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 krizlerde kişi düşünmeden hareket ederse, yani aklına ilk gelene yaparsa, ilk duyduğuna inanırsa büyük oranda hata yapıyor kişi. Ön yargılarla hareket ediyor. E, krizi e, felaketleştirmiş oluyor krizi. Halbuki kriz olduğunda böyle durumlarda kişilere bizim üzerinde durduğumuz o krizi durup düşünüp sonra yeniden değerlendir yaparsa, yani durdu, dur düşün yap, D D Y paradigması diyoruz ona. Dur düşün yap yaparsa kişi böyle durumlarda o kriz neden oldu, ne oluyor, e, arka planında ne vardır, aynı şekilde yaklaşılır krize ve kriz e, böyle durumlarda daha yani anormal bir durumdur. Normalin içerisinde bir anormallik olmasıdır kriz. Ve anormalin içerisinde normal kalmayı başarmak gerekiyor krizde. E, bu anormalin içinde normal kalmayı başarmak da bir kişi için tabii e, onunla ilgili eğitimli olmasıyla ilgili. Mesela stres altında soğukkanlı kalma becerisi varsa kişi krizi iyi yönetir.
Hı hı.
Stres altında soğukkanlı kalma becerisi yoksa strese birlikte o da krize kendini kaptırır. Krizin bir parçası olur. Yani bu nedenle krizleri, yani bir kriz olursa ne yapacağımızla ilgili genellikle böyle kurumsal yapılar, şirketler e, kriz durumunda e, hazırlıklı oluyorlar. Krizle ilgili hemen bir şey oluşturuyorlar, komite oluşturuyorlar ve onunla ilgili krizle ilgili çözümler, alternatif çözümler üretiliyor. Bu pro, aile içerisinde kriz olursa problem çözmenin genel bir yöntemi var problem çözmenin. Önce birinci adım problemi tanımlamak. Problem nedir? Ondan sonra ikinci adım muhtemel çözüm yollarını belirlemek. A, B, C diye. Ondan sonra üçüncü adımda çözüm yollarından birine karar verip tekrar tekrar acaba acaba deyip o mu yapsak bunu yapsak dememek böyle durumlarda. Ve e, büyük ölçüde o krizler, aile içerisindeki krizlerin birçoğu e, iyi niyet ve sevgi varsa o krizlerin hepsi birer kazanıma dönüşüyor. Bir şeyler öğretiyor, bağları daha da kuvvetlendiriyor böyle durumlarda.
Evet.
Yani bazı entrikacı tipler vardır. Karı koca arasına girer, laf taşıyan kişiler vardır.
Yani böyle gelin kaynana meseleler olur. Bunların hepsi birer kriz çıkarabilir. Çocuğun okulla ilgili sorunları çıkarabilir. En çok rastladığımız ya da bir ekonomik zorlukları olabilir. Onlar çıkarabilir. Bütün bu krizlerde ki taraflar oturarak ortak akıl üretebiliyorlarsa krizden kolay çıkılıyor. Ortak akıl üretemeyip e, yargılayıcı ve suçlayıcı yaklaşıyorlarsa, sen zaten şöylesin, sen böyle yaptığı için bu oldu dediğin zaman yani bir kriz, krizi yangına benzetebiliriz. Yani bir yangın düşün, yangın çıktığı zaman şey, panik yapan kişi ne yapar? Yani yangını söndürmek yerine daha çok e, yangın çıkaranlarla ilgili onlara e, şey yapar. Yani yangının o zaman neden çıktı, ne oldu suçlu aramaya başlar. Halbuki normalde nedir? Önce yangın söndürülür, sonra soğutma yapılır, ondan sonra neden araştırılır. İtfaiyeci modeliyle yaklaşmak gerekiyor krizlere. Öfkeye de öyle yaklaşmak gerekiyor. Bunu yaklaştığımız zaman kriz, kriz geçtikten sonra bu krizin tekrar olmaması için bu bana ne öğretti kriz diyerek kişiler, yani bu krizler aslında bir kaos gibidir. Kaoslar yani bir mükemmelin bir parçasıdır. İnsanı geliştirmeye doğru iter. Yani krizler yani stabilize olmuş düzeni destabilize eder, yani dezorganize eder kişileri, yani organize işleyen bir sistemi. Fakat onun sonucunda da kişiler o krizin verdiği kazanımla güçlenerek çıkarlar. Ama bazı kişiler de vardır ki krizi sever. Ne yapıp yapıp kriz çıkarırlar.
Hı hı.
Krizle beslenir o kişilerde. Yani öfkeyle beslenirler. Herkese kızarlar, herkese öfkelendirirler ve böyle tatmin olurlar. Böyle kişilerle de tabii ilişki kurma, onları yönetmek de ayrı bir teknik gerekiyor. Çoğu zaman böyle durumlarda profesyonel yardım almak gerekiyor. Böyle bazı kişiler gerilim çıkarır, karşı tarafı aciz hissettirir ve kontrol bende der. Böyle şeyler var, narsistik kişilik olanlar vardır. Ellerinde sembolik bir bıçak vardır. Bu bıçakla seni yaralar, sen işe yaramazsın, ben olmazsam sen bir hiçsin, sen e, seni e, zaten ben olmasam kimse sana değer vermez der. Karşı tarafın özgüvenini kırar ama en sonunda şöyle der, ben bunu, bütün bunları senin için söylüyorum der. Yani onun efendi köle ilişkisi için o kriz çıkarır, kendine bağlar. Yani bu tarzdaki e, yaklaşan kişiler de vardır, metotlar vardır. Tabii bu, yani konuya bu gözle bakan bir kimse oyuna gelmez böyle durumlarda. Onun için aile içerisinde de kişilik yapısıyla da çok ilgili bu. Yani kişilik yapısı tarafların. Ama e, bütün iş burada sihirli kelime iyi niyet ve e, iletişimin devam etmesi.
Yani bu iletişim devam ederse, o konuşulabiliyorsa, ortak akıl varsa aile içerisindeki iletişimde üç, üç iletişim var. Biri sağlıklı iletişim. Problem çıkar, oturulur, konuşulur, beraber çözüm aranır. Dolayısıyla kişiler bunu e, buradan e, krizi doğru yönetirler. Büyük büyümeden kriz soğukkanlı bir şekilde aşılır. Ama diğer şeyde e, böyle çatışmalı e, iletişim vardır ki ufak bir olay olduğu zaman evde tabaklar fırlar. Herkes birbirini e, böyle e, suçlar, yargılar ve gittikçe yıpranır ilişki, yıpranır, ilişki yıpranır. Bu, bu tarzdaki ilişkiler de e, şeyler, ilişki, böyle e, hasarlı ilişki olur. Bir de diğeri de iletişimsizliktir. Aslında en kötüsü bu üçüncüsü. İletişimsizlik. Yani iletişimsizlikte kişiler e, böyle artık oturup konuşamıyorlardır bunlar. Birbirlerine bu aslında unut, uza, uzatmaya terk edilmiş gibi. Yani kayıp, iki tarafta birbirini kayıp görüyor. Sadece bazı şeyleri zamana bırakmış gibi. Bu tarz e, ilişkilerde de e, genellikle bizim rastladığımız e, e, en çok üzerinde durulan bu tarz ilişkilerde e, ortak ilgi alanlarını buluyoruz. Ortak böyle e, birbirlerinin e, e, olumsuz yönden ilişki kurmak yerine olumlu yönlerini görüp kişilerin onun üzerinden ilişki kurmak konusunda adımlar attırıyoruz ve bu şekilde şey e, ilişki kurmaya sağlıyoruz. Yani onu onu yapabilirsek aile içerisinde iletişimde de sağlıklı bir iletişim, sağlıksız iletişim, sağlıklı iletişime dönebilir. Bunun için bir kriz kelimesinin hani bir olumlu yönü, bir iyi yönü, bir kötü yönü var demiştik ya. Bunu Çin, Çince e, tehlike kelimesinin e, arkasında iki şey var. Tehlike kelimesi, onun Çince biliyorsunuz sembolik bir dil. E, iki e, sembolün birleşmesinden ortaya çıkmış tehlike. Biri e, tehdit sembolü, diğeri de fırsat sembolü.
Hı hı.
Tehdit ve fırsat. Yani her olayda bir tehdit boyutu var. Yani denge bozulacak, birçok şey kaybedeceğim. Ama diğer taraftan da fırsat boyutu da var. Onun için krizi fırsata çevirebilmek bir şey gerekir. Ciddi bir şekilde hazırlık gerekir. Çok krizi. Mesela şu anda Covid krizi oldu küresel olarak. Bu krizi fırsata çevirebilen kişiler e, böyle durumlarda hemen e, kendi e, fırsat yönlerini kullanarak çok rahatlıkla ön plana çıktılar ve e, krizde büyüme sağladılar. Onun için kriz durumu aslında birçok e, kişi için, aile için e, bir büyüme, yani travma sonrası büyüme ölçeği var. Psikolojide kullandığımız bizim. Yani bir insan travma geçirdikten sonra bu travmadan sonra dağılıyor mu yoksa büyüyor mu? Travma sonrası büyüme ölçe- ölçeğinde Ana sorular şöyle. Yani ya işte sevdiklerimle ilişkilerim daha iyi oldu. İşte onlara daha çok zaman ayırıyorum. Yani manevi değerlere daha çok önem veriyorum. Yani sahip olduğum şeylerin daha çok kıymetini biliyorum gibi kişi bu tarzda bir şeyle yaklaşımla krizi daha iyi e, yönetmiş oluyor. Yani onun için yani kriz e, ve o krizi kazanıma dönüştürmüş oluyor. Krizi bu gözle bakmak daha iyi. Peki.
Evet. Peki kriz dönemlerinin daha sağlıklı atlatabilmesi için neler yapmalılar bu duruma maruz kalanlar? Dediğiniz gibi bu kriz beklenmedik durumlarda da ortaya çıkabiliyor çünkü e, fırsatları da beraberinde getiriyor ama e, en sıkıntılı kısım süreci nasıl atlatacağını bilememek, bunu bir fırsata ç- nasıl çevireceğini bilemeyenler, bunlardan kaynaklanıyor biraz da.
Tabii tabii krizi fırsatı çevireceğini bilemeyenler böyle durumlarda mesela bu profesyonel şirketlerde şöyledir. Bir kriz olduğu zaman herkes, bütün kurum panik yapar. Mesela mali bir kriz oldu, dolar da şöyle oldu, yahut da bir yeni kaza geçirdi, baktı büyük bir şey var, kriz var. Böyle böyle bir durumda e, kriz, bütün şirket panik yapar herkes. Buradaki lider, yani krizdeki e, kriz yönetimi yapan lider böyle durumlarda stres altında soğukkanlı kalabiliyor mu? Yani anormal bir durum içerisinde normal kalabiliyor mu? Bunu şey yapması önemli. Anormal bir durum içinde normal kalabiliyorsa kişi burada e, şunu yapar. O krizle ilgili hemen birkaç kişi görevlendirir. Onlar, onların şu, işi şu anda krizi analiz edip e, analiz edip daha sonra o krizle ilgili e, o kişi e, bir şey yapabilmesi. Yani plan yapması ve ona göre adımlar atması. Diğer insanlar da şöyle der, ya bir kriz çıktı ama bak bizim liderimiz güvenli bir liderlik gösterdi. Krizle ilgilenen bir ekip var, kriz planı var, afet yönetimi gibi var. Onlar bunun için gerekli yapıyorlar der. Onlar da kendi rutinlerinden kopmazlar. Onun için krizde rutinden kopmadan bunu yapabilmek önemli. Rutinden koptuğu zaman kişi böyle durumlarda herkes krizi büyütmüş oluruz. Hani trafikte vardır ya, yolun bir tarafında kaza olur. Yani yolun karşısında hiçbir şey yok. Orada, orada da trafik tıkanır. Niye? Merak duygusuyla, yavaşlayıp bakma duygusuyla.
Evet.
Yani insanlar krizle ilgili ve negatif şeyleri pozitif şeylerden daha kolay algılıyor insan beyni. Bu, bu özellik nedeniyle kriz, krizde yaşam kalım dürtüsü olduğu için insanın e, negatif şeylere karşı da tehdide dağılmaya karşı daha duyarlı. Dersimiz yaratışlı, yaratılıştan öyle. E, bu, bu, bu nedenle kriz konusunda da orantısız tepki vermek önemli olan krizde. Orantısız tepki vermeyen bir kimse e, o krizi daha kolay aşar, rahat, daha rahat aşar. E, bunu e, göz önüne almak gerekiyor kriz durumunda. Mesela krizden önce böyle işte hepimiz bir ev, bir evlilik hayatı demek, krizlerin olması demek. Krizsiz evlilik olmaz, mümkün değil.
Tabii.
Ya doğal da değil, doğru da değil zaten. O iki farklı insan, iki farklı ortamda yetişmiş bir insan. Bunlar bir araya geliyorlar. Birdenbire ortak bir hayat kurmaya çalışıyorlar. Muhakkak altın orta nokta kuralı var. Bir adım bir yer atacak, bir adım bir yer atacak, orta noktada buluşulacak. E şimdi bu bir taraf hep benim dediğim olacak diyorsa, diğer taraf e, bunda hep verici oluyorsa fedakarlık, burada adil bir ilişki olmaz. Yani krizin en büyük sebebi zaten adil paylaşımın olmadığı zamanlarda kriz daha çok daha çok zarar veriyor. E, adı adil paylaşımın olduğu yerde güven oluyor. Güvenin olduğu yerde huzur oluyor, barış oluyor. Barış olan yerde de krizlerde panik daha azalıyor. Ama böyle herkesin tetikte olduğu bir zamanda krizi yönetmek daha zor. Onun için e, e, toplumsal barış, aile içerisinde bir barış, huzurlu, sıcak bir ortam olması krizleri çok daha kolay aşmak demektir. Biz onun için risk analizi yapıyoruz şeylerde. Mesela bize şeyler geldiği zaman biz Aileler Üniversite diye bir projemiz var. Orada bazı aileler böyle hani boşanma noktasında değil ama birlikte evliliklerini yürütmek istiyorlar aslında. Yahut da yani evlenmişler ama böyle şey nişanlılar ama evlenecekler, evlilik olgunluğu hazırlığı yapıyoruz. Böyle durumlarda kriz durumlarında nasıl yapılır diye onlarla ilgili eğitim veriliyor. Kriz, kriz durumlarında önce kişi krizle ilgili risk hesaplaması yapması lazım. Risk, hesaplanabilen riskler faydalıdır. Kriz boyutu vardır ama e, riske girmeden de büyüme olmuyor ki. Yani mesela bir yılan düşünün, kabuğunu değiştirmezse büyüyemez ki. Kabuğumda kalacağım derse ölür. Bir insan böyle zihinsel dönüşüm yaşamayan bir insan büyüyemez. Zihinsel dönüşüm olmadan da sosyal dönüşüm olmaz. Politik dönüşüm olmaz. Onun için zihinsel dönüşümden başlıyor bunlar. Zihinsel olarak yeni duruma, yeni şartlara karşı yani eski sorulara yeni cevaplar vermek gerekiyor. Eski sorulara eski cevapları ısrar ederseniz siz tarihin çöp sepetinde kalırsınız. Bunun gibi eski sorulara yeni cevaplar verebilmek gerekiyor. Bunun için de ailede de yeni ortaya çıkan durum, ya bu bizim planlamadığımız, beklemediğimiz bir durum, bunu ne yapacağız diye konuşulabiliyorsa eğer, yanlışı konuşulabiliyorsa, insan hata yaptığı zaman özür dileyebiliyorsa, yani özür dilemek bir erdemdir. Yani özür dilemek bir zayıflık değildir. Yani maalesef Batı kültürünün bir hastalığıdır bu. Birçok şeyde var. Yani narsizmi yüksek kişiler yine ben e, önemli birisiyim, ben niye özür dileyim gibi kendini kusursuz gören e, e, ben merkezci kişiler krizin en büyük sebebidirler. Yani özellikle yakın ilişki ve yaşantılarda, ailede güven veremezler. Güvenli bağlanma olmaz. Yani Kendilerine öncelikli olduğu için, empati yapamadıkları için hep kendi doğrularının olmasını isteyen kişiler, bunlar çok kolay kriz çıkarırlar. Bir ailede, bir toplumda mesela bir bazı kişilerin kayrılması kriz sebebidir. Kişilerin mesela bir çocuğunu çok kayırırsa anne baba, diğerlerini az kayırırsa ki bu mesela Hazreti Yusuf'un kıssası vardır Kur'an-ı Kerim'de. O kıssayı biz hep Hazreti Yusuf açısından okuyoruz. Hazreti Yakup açısından okuduğumuz zaman Hazreti Yakup Hazreti Yusuf'u çok seviyor, onu çok belli ediyor. Devamlı belli ediyor. Onun üzerine diğer kardeşler e, e, kuyuya onu atıyorlar en sonunda. O derece kıskançlık artıyor ki kuyuya atıyor. Hazreti Yakup'un imtihanı başlıyor böyle durumda. Ve onların da imtihanı başlıyor. Ve böyle daha sonra o kıssa çok e, anlamlı, o yüzden yani sevgide de adil olmak gerekiyor. Eğer bir yerde adaletsizlik varsa kriz bekleyin. Adaletsizlik olan yerde kriz kaçınılmazdır, dağılmalar kaçınılmazdır. Onun için bir yerde adaletsizlik varsa artık orada kriz çıkacak deyip kriz planlaması yapmak gerekiyor. Kısa vadede veya orta vadede er geç çıkar. Eğer o adaletsizlik düzeltilmezse, yani adaletsizliğin olduğu böyle, yani bir şeyde kayrılmacılığın olduğu e, ve çıkar e, çıkar e, adil bir şekilde hem sevginin hem çıkar dağılımının adil bir şekilde olmadığı ortamlarda e, kriz daha kolay oluyor. Biz onun için kriz ve kriz olmaması için risk analizi yaptırıyoruz. Yani biz mesela bir gemi yola çıkarken kaptan ne yapar? E, şeyi iyi bilir böyle. Meteoroloji çok yakın takip eder.
Tabii.
Fırtına çıkma ihtimali varsa erteler yolculuğunu. Fırtına yoksa hava ise ona göre çıkar. Onun için akıllı kaptan böyle fırtınaya çıktığı zaman fırtınaya yakalanan kaptan değildir. Fırtınaya yakalanmamayı başaran kaptandır. Onun için bizim kültürümüzde maalesef biz afet oluyor, kriz oluyor. Bu krizle ilgili çok güzel önlem alıyoruz, herkese yardım ediyoruz, bütün çadırlar kuruluyor, her şey yapılıyor. Fakat yani bu afet çıkarsa önceden ne yaparız diye kriz planı yok. Kriz hesaplaması yapmıyoruz. Önceden alınacak önlemleri ihmal ediyoruz. Bu e, genellikle ailelerde de, kültürlerde de bu, yani e, mesela Almanlar bunu çok iyi yapıyor Alman kültüründe. Yani her şeyin e, hesaplamaları yapılmıştır. Ve üç sene proje için çalışırlar, bir senede yaparlar binayı. Bunun gibi kriz, muhtemel krizlerle ilgili hesaplamalar e, yapılıyor ve ona göre e, kriz geldiği zaman bu krizde biz zaten ihtimal bekliyorduk diyor. Hemen kriz planı devreye sokuyor. O krizi en zayıf, e, en zararsız bir şekilde atlatıyor. Ve oradan da bazı şeyler güçleniyor. Hatta şu var, bu e, ben hani sık sık vurguladığım bir şeydir. Lorenz E, Lorenz diye bir meteorolog var. O bilgisayarla şey yaparken, e, bilgisayarla uğraşırken e, özellikle bir e, meteoroloji tahmini yapıyor. bin dokuz yüz ellili yıllarda yanılmıyorsam. Meteoroloji tahmini yaparken e, bir e, kahve molası veriyor. Geliyor ki bütün yaptığı bilgiler karma kaos olmuş. O kaostan sonra eyvah diyor, bütün bilgiye gitti ama artık oldu, bundan sonrasını takip edeyim diyor. Kaostan sonraki bakıyor ki ihtimal hesapları çok daha iyi. Onun üzerine bu e, şeyin e, bazen kaoslar mükemmelin bir parçasıdır diyor. Ve bunun üzerine kuantum dinamikçiler buradan hareketle kaos teoremini geliştiriyorlar. Kaos teoremini kelebek etkisi ortaya çıkıyor. Yani eğer yerinde ve zamanında olsa bir kelebek rüzgarın yönünü değiştirebilir tarzında. Onun için bazen böyle küçük hatalar, krizler ya da büyük olaylara dönüşebilecekken kişi doğru karşılarsa onu, ona daha çok ivme kazandırabilir. Ama burada hedefini belli olan kişiler bunu iyi yapabiliyor. Hedefi belliyse yani, e, ve bununla ilgili motivasyonu yüksekse kişinin o e, problemi daha kolay çözebiliyor. Krizi daha iyi aşabiliyor. Yani bunun, bunun için hedef olan kişiler kriz konusunda çok daha e, şey e, başarılı oluyorlar. Onun için yani aile içerisindeki krizlerde de ailenin iyiliği benim iyiliğimden daha önemli diyebilmesi lazım kişilerin. Ailenin iyiliği benim iyiliğimden önemli. Ailenin iyiliği için en doğru karar nedir? Taraflar bu kararı verecekler. Böyle olursa krizi çözmek kolay. Ama ego savaşlarına dönerse, benim dediğim senin dediğin, benim annem senin annen, benim param senin param durumuna dönerse iş ne olur? Güç savaşlarına döner. Ego savaşları olur, kişilik çatışmaları olur ve kimse kazanamaz. İki taraf da kaybeder. Ama ya, ailenin iyiliği için bak, yani hatta bazen taraflardan birisi fedakarlık yapması gerekiyorsa, bak şu anda ses, ses tonunu yükselttim, bağırdım, bunu onaylamıyorum ama e, ama ailenin geleceğimiz için şu anda katlanıyorum ama bir kenara yazıyorum bunu derse karşı taraf vicdani bir sorumluluk hissetmeye başlar. Onun için kriz yönetiminde bu e, bu şekilde e, hazırlıklı olabilmek çok önemli diye e, özetleyebiliriz.
Evet, gayet güzel bir açıklama oldu. Ayrıntılarıyla da öğrenmiş olduk bu süreci nasıl atlatmamız gerektiğini ve tabii ki de krizde fırsatlara çevirmenin yollarını. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Tarhan. E, haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın efendim.
Rica ederiz. Estağfurullah. Estağfurullah. İyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Sağ olun.